Merhaba örgü dostlarım. Bugün sizlere farklı bir örgü tekniği olan e, asimetrik e, model bir e, yelek anlatmaya çalışacağım. Yeleğimin e, şu kısımlarını e, kredi kartıyla yapıyorum. E, şuralarını da e, şimdi yavaş yavaş tarif edeceğim. Bu yeleğimin e, uçtan uca e, boyu yüz elli santim. yüz elli santim uzunluğunda bir zincir çekeceksiniz. Ben size şimdi modeli göstermek adına şöyle üçlü şekilde bir model göstereceğim. İpimizin inceliği bu şekilde. Ben kaliko, ince kaliko kullandım. Naka kaliko. Şimdi altımıza önce bir zincir çekiyoruz. Zincirlerimiz biraz bol olsun ki üstüne sık iğne gideceğimiz için biraz daha kolay olur. Zincir fazla da gelebilir, arkasından kesebiliriz. O sıkıntı değil arkadaşlar. İstediğiniz kadar uzunlukta yapabilirsiniz. Evet. Şimdi bu yeterli. Şimdi bunun üzerine bir sıra düz sık iğne gideceğiz arkadaşlar. Sadece bu şekilde düz sık iğne gideceğiz. Sık iğne gittikten sonra bu zincirimizin boyunca sık iğne gideceğiz. Sıramızın başında buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıra e, düz sık iğnemizi çektik. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Burada ben size şu e, kavisleri nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi e, beş tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, her birinin üstüne bir tane basıyoruz. üç, dört, beş tane battık. Ondan sonra e, altıncıya battığımızda iki zincir çekiyoruz. Aynı battığımız yere bir daha batıyoruz. Şu tepeyi oluşturacağız arkadaşlar. Şimdi beş tane e, tekrar sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş sık iğnemizi ördük. Şimdi bir tane zincir atlayıp ikincisine batıyoruz.
Burada e, şu kavisi yapacağız. Şimdi gene tekrar beş sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğnemizi yaptık. altıncı sık iğnemizde aynı yere iki zincir çekerek batıyoruz. Tepeyi yaptık. Şimdi tekrar beş zincir çekip çukuru yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne yaptık. Burada yanındakine değil, bir sonrakine, ikinci sık iğneye batıp çukuru yaptık. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıya battık. iki zincir çektik ve aynı yere tekrar batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş yaptım. Evet, buradan bir zincir yapıp geri dönüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş yaptık. Temin üstte iki tane battığımız için bir tane arttırma oldu. altı. Tekrar battık. iki zincir, aynı yere tekrar battık. Ve böylelikle, böylelikle tepeyi oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi çukura gidiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş yaptık. beş, altı diyelim. Yanındakine değil, bir sonrakine batıyoruz.
beş, altı yaptık. İçine batıyoruz. iki zincir çekip tekrar içine batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı yaptık. Bir sonrakine değil, ikincisine batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı yaptık. bir, iki zincir çektik. Bu şekilde tepemizi oluşturduk. Tepede e, sık iğnelerimizi arttırıyoruz. Çukurda sık iğnelerimizi kesiyoruz arkadaşlar. Böylelikle e, çoğalıp gitmeyecek modelimiz. Ördükçe daha çok belirginleşecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tepelerimiz oluşuyor. Bu sırayı beş sıra yapacağız. Bir sıra daha birlikte yapalım. Bir zincir çekip üstüne tekrar dönüyorum. Tepeye kadar sık iğnemizi çekiyoruz. Tepeye geldiğimizde aynı yere iki zincir arayla batıyoruz. Evet, burası çukurdaydı arkadaşlar. Bu yandakini atlayıp ikinciye batıyoruz. Çukurda kesip e, tepede çoğaltarak beş sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beş sıra ördük. Gördüğünüz gibi zikzaklarımız oluştu. Çukurda kestik. Tepede bir yerde iki tane yaptık. Böylelikle zikzağımızı oluşturduk. Şimdi şu uzun trabzanlarımızı göstereceğim.
Bunun için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çekiyoruz. Trabzanımız böyle uzun olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane doluyoruz ve bir, iki uzatarak üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gördüğünüz gibi sekiz kere de çıkartıyoruz. üç, dört, beş, altı. Şimdi e, bir, iki, üç. Tepeden üç aşağıya, tepeden üç tane aşağıya batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz kere de çıkartıyoruz. üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar araları uzatabildiğiniz kadar uzatın. Bunlar ne kadar uzun olursa o kadar şık duruyor. üç, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi e, sırtın birine üç tane e, trabzan yaptık. Şimdi üç, dört, beş, altı tepeye üç tane de tepeye yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aynı yere üç tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gördüğünüz gibi iki, üç, dört, beş, altı. Üçüncü trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, ortaya da yaptık. üç, üç tane trabzanımızı. altı. Öbür sırta da üç tane trabzan yapıp bir tane dilimimizi oluşturmuş olacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç, dört, beş, altı kere doladık.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı kere doladık ve dilimimizin son trabzanı dört, beş, yedi, sekiz. Evet. Bir dilimimiz böyle arkadaşlar. Şimdi tekrar iki, üç, dört, beş, altı. Hiç zincir çekmeden şu bölgeyi atlayıp gene şuradan yan sırta batıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir ara boşluk oluyor. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam edeceğiz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı. Üçer tane yanlara, üç tane de ortaya yapıp toplam dokuz tane uzun trabzan yapıyoruz. Evet, tepedeki trabzanımız aynı yere üç kere batıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. altı kere doladık. altı. Yan tarafa geçiyoruz. Burada bir tane boşluk da bırakabilirsiniz. Ee, hiç boşluk bırakmadan da yapabilirsiniz. O sizin tercihiniz. iki, üç, dört, beş, altı kere doluyoruz. Yandakileri yaparken atlamadan yapıyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı.
dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, şimdi karşı tarafa geçiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Buradan karşı tarafa geçiyoruz. üç, dördüncüye batalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde uzatıyoruz. Bu dilimlerimiz bitince sıranın başında buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, dilimlerimizi bitirdim. Ben şurası düzgün dursun diye buraya bir tane e, uzun trabzan yaptım. Şimdi tekrar e, zincirimizi çekip her trabzanımızın üstüne bir tane sık iğne yapıyoruz. Ama şöyle alttan batarsak daha şık duruyor arkadaşlar. Trabzanlarımızı bol yaparsak daha da güzel olur. Şu şekilde. Bir, bir üst sırada da artık e, tepedeki çukurları tekrardan yapacağız. Onları gene aynı yerlere denk getireceğiz arkadaşlar. Şimdi her trabzanın içinden şu şekilde içinden alıyoruz. Şu içinden değil de bu içinden battığımız zaman e, şu altındaki ip hoş gözükmüyor. Ben böyle batmayı tercih ediyorum. Siz içine de batabilirsiniz ama böyle daha bir e, toplu görüntü sağlıyor.
Evet, sıramızın sonuna geldik. Şimdi tekrar e, örgümüzü döndürüyoruz ve e, şu tepeleri ve çukurları oluşturacağız. Tepeleri gene aynı tepelerin üstüne, çukurları e, çukurlara yapacağız. Tekrar uç kısmına bir zincir çekip e, sık iğnelerimizin içine batıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tepe e, tepeye hangisi geliyor? Şurası geliyor. Bir tane daha yaptıktan sonra iki zincir çekip aynı yere tekrar batıyoruz. E, tepeleri ve çukurları oluşturduktan sonra bu zikzak görünümünü elde edeceğiz. Ama hepsi e, üst üste aynı düzende sırada gitmesi lazım. O yüzden ona dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada bir çukurumuz var. Çukurumuza da bir tane atlayıp ikincisine batıyoruz. Ve tekrar bunu aynı alt sırada yaptığımız gibi beş sırada yapıp tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, buraya geldi. bir, iki zincir çektik. Burada gördüğünüz gibi yanındakine değil bir sonrakine battım. Çukurumu oluşturdum. Tepeye geldim, tekrar iki zincir çekiyorum. Aynı yere iki kere batıyorum. Evet, sıramın sonuna geldim. Aynı alt sıradaki işlemi buraya da tekrar uyguluyoruz arkadaşlar. Yine görüşelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir üst sıraya da çıktım. Şu şekilde modelimiz gördüğünüz gibi. Tabi bu e, modelimiz bittikten sonra ütülenecek. Ütülenince daha güzel hoş duracak. Şimdi bu sırayı da yaptıktan sonra e, bir sıra daha aynı uzun trabzanlardan üstüne gideceğiz. E, ben e, bunu gösterdiğim için aynı onu bir daha göstermeyeceğim. Size şimdi şu kredi kartıyla yaptığım e, bölümü göstereceğim. Modelimiz bundan iki tane yapıp bir tane kredi kartıyla yaptığımız çıkacak. Şimdi e, bir tane kredi kartı şeklinde e, kart alıyoruz elimize ve bunu e, geçiriyoruz.
Bu şekilde geçirdikten sonra sıkıyoruz ve her sık iğnenin başına bir tane zincir çekip karta geçiriyoruz. Bu şekilde bütün sık iğnelerin başına batıp ipimizi e, kartımıza geçiriyoruz arkadaşlar. Bir tane zincir çekip kartımıza geçiriyoruz. Burayı sıkı yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde sıranın sonuna kadar bu şekilde gideceğiz. Sıranın sonunda buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben karta geçirdim. Şimdi bunları çıkartacağız. Evet, çıkardım. Şimdi bunları tek tek sık iğnelerle birbirine bağlayacağım. Şuradan bir tanesini örümcek örgü şeklinde şu şekilde bağladım. Şimdi her birini şöyle altından alarak şu şekilde birbirine bağlıyorum. İpimiz düzgün olması için alttan takıyorum tığımı. Bu şekilde gevşek bir şekilde bağlıyoruz arkadaşlar. İpimizin yönü ters olduğu zaman çevirelim. Bu şekilde sıranın sonuna kadar bu şekilde bağlıyoruz. Sıranın sonunda e, görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bu ilmeklerimi de bağladım birbirine. Bu şekilde oldu. Tekrar üst sırada gene aynı bu e, tarz e, bu şekilde yapacağız üstünü. Böyle iki tane e, uzun trabzanlı, bir tane e, uzun iplikli yapacağız. Modelimiz bu şekilde iki taneye bir diye gidecek. E, bunun ikisini bir model olarak düşünürsek ben bu yelekte e, iki tane model kullandım. Yani üçünden bir model, şu üçü ikinci model oldu ve e, Yani toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane e, modeli, modelimiz var. Burada e, kol kısımlarını göstereyim arkadaşlar. Toplamda yirmi dokuz tane e, dilimimiz var. iki, dört, altı, sekiz, on tane e, ön ta, e, önde ayırdım. on dilimi ayırdım önde. Sonra kol, kol yeri bıraktım. Burayı hiçbir şekilde on tane örüp geri dönüyorsunuz. Burayı bitirdikten sonra sırt kısmına geliyorsunuz. Sırt kısmı yirmi dokuz tane olduğu için burada dokuz tane olacak. Bunu da böyle git gel git gel bitiriyorsunuz. Sonra tekrar öbür önde, öbür önde on tane oluyor. Onu da e, aynı şekilde yapıyorsunuz. Ve e, hepsi bittikten sonra e, kol kısmımızda da dört model var. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört model var. Hepsini bitirdikten sonra en üstüne böyle zikzaklı yaparak e, kolla sırtları, sırtı birleştiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde böyle birleştiriyoruz. E, ben yeleğimin e, bütün kısmını Instagram hesabımdan paylaşacağım. Oradan da görebilirsiniz. Çok hoş, şık ve asimetrik yelek e, oluyor. Modern, çok modern, e, kullanışlı bir model. Evet arkadaşlar, e, tarifimin sonuna geldik. E, YouTube sayfamı takip edip e, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Instagram sayfamı da size davet ediyorum arkadaşlar.